Antalya'nın Kumluca ilçesinde yaşayan çiftçi ve aynı zamanda motokros tutkunu Şaban Dede, Kumluca ilçesine bağlı 2500 rakımlı Akdağ'a çıkarak erimeden bekleyen karları görüntüledi. Vatandaşlar tarafından kışın bir araya toplanan karlar adeta küçük kar dağlarını anımsatıyor. Devasa kar kütleleri erimeden 3 ay boyunca kendini koruyor. Vatandaşlar tarafından kışın üzeri çeşitli örtülerle örtülen kar kütleleri, yazın pazarda karlama işiyle uğraşan vatandaşların geçim kaynağı oluyor. Kar dağlarını havadan drone'la görüntüleyen motokros tutkunu Şaban Dede, karları pekmezle karma yaparak pazarda sattıklarını söyledi.
Rakım yüksekliği 2500 Beydağlar. Bize Kumluca'nın Akdağ diyelim daha iyi bilirler. Arkadaşlar olmuş olduğum yerde arkamda dev bir kütle kar var. Altı hafta üstü hafteksle kaplanmış. Altında kar var. Buradaki karı Kumlucalılar gelip Cuma, Perşembe günleri pazar yerinde insanlar ikram etmek için bulunuyor. Tabii diğer günlerde başka yerler yapıyorlar. Tahminimce Canon mu, Canan mı tam bilmiyorum. Cano dayı olması lazım. Tam bilmiyorum ama o geliyor götürüyor burada. Sizin içtiğiniz karlar buradan geliyor. İsterseniz burayı bir tanıyalım. Buranın etrafındaki ve bu karın güzelliğini de bir görelim.